Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi trendi yukarı kıranlar taramasını yaptık ve çıkan şirketleri sizlere göstermek istiyorum. Daha önce Twitter'dan paylaştık ve baya bir talep geldi. Biz de bunun videosunu artık sürekli, yani gerekirse her günde paylaşabiliriz. Çünkü bunlar anlık veriler olduğu için bunları takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Tabii endeks sıkıntısı olur ne olur bunu bilmiyoruz. Ama şu an sadece taramamızda trendini yukarı kıran şirketlere bakacağız. Burada Aksigorta'yı görebiliyoruz. Burada ikinci sırada A R D Y Z, üçüncü sırada Beyaz, Bintaş, Flap, Gedik, Gerel, Halk Bankası, bankaları geç, Petun, Pınsut, Rodrigo, Vestel, Vakıf Gayrimenkul, Ostim. Bu şekilde e, taramamızda çıkmışlar değerli dostlar. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, bu tarz e, videolar, bu tarz e, taramalar bizim için önemlidir. E, yavaş yavaş hacimle de ilgili videolar çekmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.